Şimdi bu videoya iyi bakın, iyi izleyin. Videonun sonunda tekrar görüşelim.
Azerbaijan.
Good evening, Europe. Salam from Azerbaijan. And now, 12 points from Azerbaijan go to Israel.
Görünen o ki Gazze dışında dünyada her yer işgal altında. Neden biriz? Biz neden nasıl kardeş olabiliriz? Müslümanların birliği bir bütünleşme değildir. Kaynağa bakmak ihtiyacımız var. Kaynağa bakmayı örten batı kaynaklı düşünce biçimlerinden zihnimizi yıkamaya ihtiyacımız var. Suyla abdest almadık, bak kanla aldırıyorlar. Ama kalkmak mecburiyetindeyiz.
Arkadaşlar, şimdi videoyu izlediniz. Siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şok oldum. Yani inanamıyorum böyle bir şeye. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve bu videoyu kesinlikle arkadaşlar paylaşalım. Bunu herkesin bilmesi gerek. Böyle bir ülkeden böyle bir şey, böyle bir puanlama çıkması. Ben hayretler içindeyim. Siz bilmiyorum.